Sevgili izleyenler merhaba. Bu hafta yine Levenes Avukatlık firmasının aynı zamanda İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilerin yakından tanıdığı avukat Şadiye Arslan'la birlikteyiz. Efendim çok uzun zamandan beri hukuki konuları konuşuyoruz. Biliyorsunuz Levenes Avukatlık firması tıbbi ihmalkarlık, göçmenlik, aile hukukunun yanı sıra tazminat davalarına da bakıyor. Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Şadiye Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şadiye Hanım, son zamanlarda tazminat hukukunda ciddi değişiklikler yaşanıyor ve bu değişikliklerin hareket noktası da bir milletvekilinin dahil olmuş olduğu bir olay.
Evet.
Öncelikle izleyicilerimize bu olayın iç yüzünü anlatır mısınız?
Ee, bu olayı izleyicilerimiz için ben e, üç aşamada anlatmaya çalışayım. Bir, davanın e, iddia edilen gerçekleri. İkincisi, davanın mahkemedeki durumu ve mahkemeden çıkan sonucun İngiltere tazminat hukuku üzerindeki etkisi. E, şimdi davanın e, gerçekleri şu. Eylül iki bin on ikide Muhafazakar Parti'nin Meclis Grubu Başkanı Milletvekili Andrew Mitchell bisikletiyle akşam meclis binasından çıkıp ana kapıya gidiyor. Bisikletini böyle sürükleyerek ve oradaki polisler ana kapıdan bisikletiyle çıkamayacağını ve yan kapıya gitmesi gerektiğini söylüyorlar. Yan kapıda uzak olduğu için Mitchell'in buna karşı çıktığı ve aynı zamanda polislere ayak takımı deyip daha sonra çok ağır başka bir küfür daha eklediği iddia edilmişti. Bunun üzerine e, e, İngiltere'nin önemli günlük gazetelerinden biri olan tabloid, bu skandalları veren gazetelerinden biri olan Sun gazetesi bunu bu şekilde verip ve Mitchell'in hakaret ettiğini söylemişti. Bunun üzerine Mitchell e, avukatlara şey verdi, talimat verdi ve iftira davası açıldı Sun gazetesine. Birinci aşama, yani davanın iddia edilen gerçeklerini ve mahkemeye niye geldiğini şimdiye kadar anlatmaya çalıştım. İkinci aşamamız ise mahkemede ne oldu tabii ki.
Şimdi mahkemede ne olduğunda şunu sormam lazım.
Evet.
Ee, mahkeme süreci nereye geldi? Yani hikayeyi Şadiye Hanım çok iyi bir şekilde anlattı. Mahkemede ne oldu? Bir de avukat masrafları. Bu konuda da ciddi tartışmalar var.
Evet. Evet.
Buyurun.
Şimdi e, bazen müvekkiller bizim ofise geldiğinde bir davayı konuştuğumuzda mahkemeye gidiyoruz dediğimizde hemen anında bir duruşmaya çıkılacağı intibası oluyor. Öyle bir şey yok. Yani önce mahkeme kağıtlarını mühürletiyorsunuz. Daha sonra mahkemenin size verdiği bir takvim var. Hukuki bir takvim. Bu tarihte bunu yapacaksın, bu tarihte savunma olacak, bu tarihte ifadeler değişecek, bu tarihte birbirinize elinizdeki bütün dokümanların listesini vereceksiniz gibi. Ana duruşmaya kadar olan zamanda neler yapılacak, nasıl hazırlanacak bir takvim veriyor mahkeme.
E, Mitchell'in davasında belli bir tarihte iki taraf, Mitchell'in avukatları ve e, savunmanın avukatları e, birbirlerine e, masraf çizelgesi vermek zorundaydılar.
Hı hı.
Yani e, masraf çizelgesinde şimdiye kadar ne masraf yapmışlar ve gelecekte duruşmaya kadar ne kadar masraf harcayacaklar. Böyle bir e, şey vereceklerdi, siz söyleyin.
Şimdi Şadiye Hanım, hemen sizi burada durdurayım, yoksa siz anlatmaya devam edeceksiniz. Evet. Şimdi e, burada iki tartışmalı konu var. Birincisi e, avukat masrafları ne olacak? Çünkü bu ciddi anlamda basına sızmış durumda. İkincisi de e, hukuki olarak dava hangi aşamada?
Evet.
Buyurun.
Şimdi dava şu aşamada idi. E, iki tarafın birbirine masraf çizelgesini vermesi gerekiyordu. Yani Sun gazetesinin avukatlarıyla Mitchell'in avukatlarının masraf çizelgesini birbirlerine verip ve mahkemeye, mahkemedeki dosyayı göndermeleri gerekiyordu. E, Mitchell'in avukatları beş yüz bin poundluk masraf çizelgesini, yani o ana kadar yaptıkları ve yapacakları işin bedelini beş yüz bin pound olarak göstermişlerdi. Çünkü büyük bir e, iftira davası gazeteye karşı. Fakat bunu bir hafta mahkemeye gecikmeli olarak yolladıkları için bütün dava mahkemeden feshedildi ve mahkemeden atıldı. Bu ne?
Davanın geldiği aşama bu.
Davanın geldiği aşama bu. Ve niye böyle oldu? Çünkü mahkeme dedi ki biz size dedi belli günlerde belli şeyler yapacaksınız dedik. Mahkeme takvimi verdik. Siz yapmadınız. Bu yüzden de şu ana kadar yaptığınız iş için ve gelecekte yapacağınız iş için, için, iş için avukat olarak bir kuruş bile alamayacaksınız dediler.
Şadiye Hanım, yine durduracağım sizi.
Evet.
E çünkü dava ne olacak şimdi? Dava düştü mü? Devam mı edecek? Avukatlar para alacak mı? Bundan sonraki işlerde neler olacak?
Şimdi isterseniz şöyle, evet, <laughs> ilginç bir yere gidiyor.
Çok ilginç bir yere gidiyor.
Mitchell'in avukatları mahkemede dediler ki ve bu dava yük, e, Yüksek İtiraz Mahkemesi'ne, Court of Appeal'e gitti. Ve orada da dediler ki biz birinci hakimin, yani alt mahkemede birinci hakimin aldığı kararı destekliyoruz. Zamanında verecektiniz masraf çizelgesini. Verme, vermediğiniz için de siz yaptığınız ve yapacağınız iş için hiçbir kuruş alamazsınız. İtiraz Mahkemesi bunu e, tasdik etti. Mitchell şimdi davası için avukat tutmuştu. Bu avukatlar hiçbir para alamayacaklar. Mitchell'in davasına ne olacak? Mitchell'in davasına devam etmek zorundalar. Bir kuruş bile kazanmasalar bile. Çünkü e, günün sonunda kendi hataları. Fakat Mitchell'la avukatları arasında şu anda bir çıkarlar tartışması doğuyor. Hiçbir kuruş alamayacak ve büyük bir davaya bakacak avukatlarınıza ne kadar güvenirsiniz? Ne kadar iyi iş yapacaklar?
O zaman hemen soralım.
<laughs> Evet.
Londra Mahallesi izleyicileri için ve e, belki de avukat olmak veya şu an bizi izleyen avukatlar için bu söyledikleriniz ne anlama geliyor?
Yeah. Şimdi şöyle bir anlama geliyor. Mitchell mesela e, avukatlarına güvenmeyebilir ve başka bir avukatı götürebilir veyahut da ikinci bir görüş alabilir yaptık, söyledikleri ve yaptıkları her şey için. Bu da şu oluyor ki Şu anda bu kanun oldu. Yani mahkemenin verdiği herhangi bir talimatı, ana duruşmaya kadar giden ara talimatlara bir gün bile gecikirsen bütün dava atılabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani yirmi bin poundluk, otuz bin poundluk, bir milyon poundluk bir tazminat davanız var. Avukatınız acemi veya kadrosu küçük veya e, stajyerlere yaptırıyorlar bütün işi, avukatlara yaptırmıyorlar ve davanız mahkemeden atılıyor. E ne olacak? Ondan sonra avukat parasız bakacak. Hiçbir şey almayacağını bilerek acaba ne kadar iyi bakacak? Bu da demek oluyor ki, bunu izleyenlere söyleyeyim. Bugüne kadar hiç bu kadar önemli olmamıştı tazminat davanızın en iyi avukatlar tarafından bakılması. Çünkü bir günlük veya bir saatlik gecikmeyle bile dava mahkemeden çıkarılıyor. Ve o yüzden de e, kesinlikle ama kesinlikle eğer mahkemeye giden davanız varsa bunun avukatlar tarafından bakılması gerekiyor. Ve siz davayı verdiğinizde, kaza yaptığınızda bilemezsiniz ne zaman mahkemeye gidecek, e, ne aşamadadır. O yüzden de başından e, avukata vermeniz e, sizin için daha yararlı olur diyorum.
Şadiye Hanım, çok ilginç bir konuydu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Sevgili izleyenler, her hafta aslında vatandaşları ilgilendiren bir konuyu işliyoruz ama e, benim kanaatimce Şadiye Hanım bu hafta kendi meslektaşlarına e, iyi bir e, yol gösterdi. Yapmaları gerekenleri başına gelmeden önce önceden müvekkiller için de tabii onlar da kontrol edebilirler.
Müvekkiller için de.
Haftaya kendileri bize çok önemli bilgiler vermeye devam edecek.